Merhabalar, bugün sizlere biberon çürüğünden bahsetmek istiyorum. Bize bazen şöyle sorular geliyor. Hocam, bebeğimin dişleri sürer sürmez çürüdü, bunun sebebi ne olabilir? Bebeklerde bazen dişlerin üzerinde kahverengi lekelerin oluştuğu ve sonrasında da bu dişlerin kırılıp döküldüğü gözlenmektedir. Aslında bu kahverengi lekeler diş çürükleridir ve dişler de çürük yüzünden kırılıp dökülmektedir. Bu kadar erken bir dönemde çürük oluşmasının sebebi ise biberon çürüğü dediğimiz çürüklerdir. Bebek beslenmesinde en önemli besin olan anne sütü ya da inek sütü doğal olarak şeker içermektedir. Gece yatmadan önce ya da uyku sırasında bebek anne sütü emerse ya da biberon emerse süt ağızda birikerek mikropların diş çürüğü oluşturması için elverişli bir ortam sağlar. Bu nedenle özellikle gece beslenmesinden sonra dişlerin temizliğine daha çok özen göstermek gerekir. Peki biberon çürüğünden korunmak için neler yapılmalıdır? Bebeklerde meydana gelen çürüklerin tedavisi güç olduğundan dolayı erken dönemde korumak için, yani oluşmaması için önlemler almak gerekmektedir. Peki bunlar nelerdir? Öncelikle bebeğinizin gece ağzında biberonla uyumasına müsaade etmeyin. Beslenmeden sonra uyutmaya çalışın. Biberondaki süte şeker, bal, pekmez gibi tatlandırıcılar kesinlikle eklemeyin. Bebek beslendikten sonra mutlaka su içirin. Ve ilk dişlerin sürmeye başlamasıyla birlikte gece ve sabah beslenmesinden sonra mutlaka ıslak bir tülbentle silerek dişleri temizleyin. Peki biberon çürüğü önemli midir? Tabii ki de önemlidir. Çünkü eğer biberon çürüğü tedavi edilmezse ağrı ve sonrasında da iltihap yapar. İltihaplı ya da ağrıyan dişler maalesef bebeğin huzursuzlanmasına ve beslenme düzeninin bozulmasına sebep olur. İltihap alttan gelecek dişleri de etkileyerek şekillerinin bozulmasına sebep olabilir. Eğer bu dişler çekilmek zorunda kalırsa maalesef çocuğun konuşma bozukluklarına da sebep olabilir. Ayrıca süt dişlerinin belli bir sürme ve düşme zamanları vardır. Eğer bir süt dişi düşme zamanından önce çekilmek zorunda kalırsa maalesef yandaki dişler boşluğa kayarak alttaki sonraki sürecek daimi dişin sürme gecikmesine ya da tamamen gömülü kalmasına veya çapraşık çıkmasına sebep olur ve bu da maalesef ileride ortodontik tedaviyi kaçınılmaz bir hale getirir. Tabii ki şöyle sorular da gelmektedir. Benim bebeğim biberon emmediği halde diş çürükleri oluşmaktadır. Bunun sebebi ne olabilir diye. Biberonun yanı sıra emziklerin ağlayan bebekleri susturmak amacıyla bal, pekmez, reçel gibi tatlandırıcılara batırılarak verilmesi maalesef biberon çürüklerinin sebeplerinden bir tanesidir. Bunun yanı sıra dişler sürdükten sonra çocuğu oyalamak amacıyla eline karbonhidratlı ve şekerli gıdaların verilmesi de yine bu çürüklere sebep olmaktadır.
Çocuğu bu gıdaların yerine havuç, elma gibi besin değeri yüksek olan hem de dişlerin temizlenmesine yardımcı olan yiyeceklere yönlendirmek gerekir. Umarım verdiğim bilgiler faydalı olur. Kendinize çok dikkat edin. Sağlıklı ve mutlu gülüşler diliyorum. Görüşmek üzere.